Selamünaleyküm, aleyküm selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar bir eğlence odası kurduk. Bu seferki eğlence odamız PUBG MOBİLE LİTE bilgi yarışması düzenliyoruz. 14-15 kişi, 14 kişiyiz. Hatta beni saymazsan 13 kişiyiz. Sorular hazırladık. Fazla zor olmadığını ümit ediyorum. Zor değil aslında ama bakacağız hep birlikte şimdi. Videoya geçelim. Laxi'yi görüyorum, Aura'yı görüyorum, Grim Avenger, Mustafa, Yiğit, Esma Nur, arada biri var, Tork, Pö, Floxy, Matrix, görmediklerim zıplıyor bak. <laughs> Jerry de geliyor. Tamam. Pö, şöyle koy kıyafetleri. Bak şurası A, tamam mı? Gençler bakın bana bakın. Burası A, tamam mı? Kıyafetleri de koyuyor. Koy Pö. Burası A seçeneği.
Bir kıyafet daha lazım yani.
Burası B seçeneği.
Bir kıyafet atsın buraya.
Buraya bir şey koysana Pö. İki seçenek var.
Abla kıyafet atsın biri.
Üç seçenek olacak.
Tamam buraya da yok.
Şu silahı da şuraya getirin olmadı. Heh. Bırakın oraya. Tamam. Şimdi gençler görüyorsunuz değil mi? Bak A, B ve C seçeneği. Tamam mı? Şimdi yukarı çıkıyorum. Sorularımız başlıyor artık. Hazır mısınız? Hemen yukarı çıkıyorum, geliyorum. Tamam. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Zıplayın be. Bir göreyim. Stadyumuzu yıkmayalım da. <laughs> Hadi gençler, şimdi ilk sorumuza başlıyoruz. Kolaydan zora doğru gideceğim. Tamam mı? 5 saniye içinde hemen hangi seçeneği seçiyorsanız oraya gidin. Oyalanmak yok. 5 saniye dolduktan sonra hala seçenekler arasında gidenler varsa vururum. Elemek zorundayız biz de. Sorulara başlıyoruz. İlk sorumuz. AVM mermisinin adı nedir? A. 12 Magnum, B. 30 Magnum, C. 300 Magnum. 5, 4, 3, 2, 1. Aga gerçekten mi? 2 Esma şu anda, özür dilerim. Özür dilerim. 2 Esma da gitti şu anda. Hadi Cinderella sanırım AFK kalmıştı ama bizim mod Esma gitti. Cevap 300 Magnum'du. İkinci sorudayız. RPG'ye en fazla kaç X takılır? A 3X, B 4X, C 6X.
Tabii ki kolay bir soruydu. 4x doğru cevap. Hepiniz geçin tekrar. Yavaş yavaş artık zorlaşacak. Bu da üçüncü soru da kolay bir soru. UMP'nin eski mermisi neydi? 12 kalibre A 12 kalibre, B 0.45, C 9 milim. UMP'nin eski mermisi neydi? <laughs> Vay, peki güzel, tamam, doğru cevap 9 milimdi. Şimdi bu soruda bakalım ne yapacaksınız merak ediyorum. Dördüncü sorumuzdayız. Oyunda kaç tane yükseltilebilir silah vardır? A 16, B 14, C 10. Şimdi bölünmeler olacak gibi. Şu an ben cevaptan şüphelendim şu anda. Tekrar karar verin, tamam mı? Oyunda kaç tane yükseltilebilir silah vardır? A 16, B 14, C 10. Şimdi ikiye bölündü.
Ragnar sesini açtım senin.
İkiye bölündü grup.
16 16.
Tamam gençler, Tork ve Grim size veda ediyoruz.
Ya onu söylemeyin.
Bir an şüphelendim. Teşekkür ediyorum. Artık sorular zorlaşmaya başladı. Teşekkür ederim. Tekrar geçin duvar kenarına. Şimdi bunu da birçoğunuz bilirsiniz bence diye ümit ediyorum. Bakayım bilecek misiniz? Beşinci sorumuzdayız. Kaç kişi kaldı? 2, 4, 9 kişi kaldı sanırım. Evet. PUBG Mobile Lite'ın Türkiye'de çıkış tarihi nedir? A. 10 Ağustos 2020, B. 1 Ağustos 2018, C. 7 Ağustos 2019. Vay, helal size be. Helal size, alkışlıyorum. Geçin yerinize. Doğru cevap 7 Ağustos 2019'du. Altıncı sorumuzdayız. Bir an önce biraz da hızlı yapıyorum ki alan gelmesin. VSS'e uzatılmışla kaç mermi alır? VSS uzatılmışla kaç mermi alır? A18, B15, C20. Kolay oldu galiba. Peki doğru cevap 20 idi. Tekrar tebrik ediyorum. Şimdi bu kafanızı karıştıran bir soru olabilir. Yedinci sorumuzdayız. Flash kaç saniyede biter? A8, B6, C9.
B mi diyorsunuz? Bir bomba sallayayım mı hepinize? <laughs> Evet. <laughs> Tamam, B doğru cevap. <laughs> Geçin yerinize. Güzel. Peki sürü usulü mü hareket ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz sen? Biriniz ne yaparsa diğeriniz onu mu yapıyor? 8. sorumuzdayız. R45 şarjör kapasitesi nedir? R45'in şarjör kapasitesi nedir? A10, B6, C8. Hemen 5, 4, 3, 2, 1. Tebrik ediyorum. Peki bu da güzel. 6 bildiniz. Şimdi bunu dikkat etmiş misiniz? Bir bakacağız. Soru 9'dayız. İlk alan kapanışı kaç dakika sürer? İlk alan veriyor ya, onu soruyorum. A 3 dakika, B 3.30, C 3.59. Bakın kimler dikkat etti? Gençler, ondan geriye sayıyorum hadi ben size bu soruda. 10, 9, 8, değiştirmek isteyen varsa değiştirsin. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Emin misiniz? Son kararınız mı? Tamam. <laughs> 3.59 doğru cevap. Hepiniz gümbürtüye gidiyordunuz. Yiğit kazanacaktı az daha. Şimdi soru 10. Alan mı geldi? Eyvah eyvah. Vampir seti kaçıncı sezon gelmiştir? A5, B6, C7. Vampir seti kaçıncı sezon gelmiştir? 5, 4, 3, 2, 1 ve 10. soruda aslında şu an finale geldik. 10 soruda bitti. Kim kazandı? Tabii ki A seçeneğinde olan herkes kaybetti şu anda. Şimdi Yiğit mi Matrix mi? 5, 6. sezon mu 7. sezon mu geldi acaba bu? Vampir seti 6. sezon gelmiştir. 10 soruda bilgi yarışmasının bir anda sonuna geldik. Matrix, senle de vedalaşıyoruz ablam. Teşekkür ederiz. Yiğit, aslında az önce de zaten hak etmiştin. Şimdi de tekrar finale çıkan sadece sen oldun. 10 soruda PUBG Mobile Lite'ın bilgi yarışmasının sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Ama bunun serilerini yapacağız. PUBG Mobile Lite bilgi yarışmasının serileri olacak ve bir sonraki yarışmalarımız büyük ihtimal ödüllü olacak.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yorumlarda belirtmek istedikleriniz varsa lütfen yorumlarda bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Catch 'em all.